Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Kasım Pazartesi. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bedelsiz sermaye artırım takvimi netleşen bir şirketin haberini paylaşacağım sizlerle. BMC Birleşik Metal. Yani hisse 63 TL 1 kuruş. %2.4 yükseliş. Tarihinin şu anda en yüksek seviyesinde fiyatlanıyor. Hatta haftalık grafiği açayım. Yatırımcısına da çok güzel kazandırmış. Mayıs 2022'de 9 TL, bugün olmuş ise 63 TL arkadaşlar. Bir bedelsiz haberine de bakalım. Bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili SPK onayı ve hak kullanım tarihi. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %105.3. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 76 milyon 950 bin TL. Mevcut sermaye 73 milyondan 150 milyon TL'ye çıkacak. Ve bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi de yarın arkadaşlar. Yarın belirtilmiş. 26.11.2024 olarak belirlenmiş. Evet. Firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur umarım. Yani tarihinden yüksek seviyesinde yatırımcısına çok güzel kazandırmış. BMC Birleşik Metal'in haberini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bugün yine size kanalda MIA Teknoloji'nin İtalyan bir şirket ile bir sözleşme haberi var. Isuzu'nun satış adetlerinin artmasını bekliyorlar. 2024 beklentilerini Isuzu, Anadolu Isuzu paylaştı. Astor Enerji 29.4 milyon dolar bir sözleşme haberi var Astor'un. Bu haberleri paylaştım. Bir de gündeme dair önemli gördüğüm haberleri paylaştım. Bunları da kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.